Sözlerini bozacaksın tavşanın.
Dediğim dedik. Ya söz dinletmem mümkün değil.
Düşeceksin.
Hep şey, benimkiler de öyle. İnanın her çocuk öyle.
Hani bir şey yapsan mevsim tepiniyor böyle, tepinir tepinir ya.
Ay, bombayı
Yani çileden çıkarar insan.
Ne yapacağım bombayı?
Evet.
Hı?
bomba bozuldu.
Evet.
Bozuldu mu? Yaparız bir daha.
Yaptın mı?
Ay,
Ha, ne yapacaksın?
Yaptın neydi abi?
Evet.
Hı.
Ha, nereye gideceksin?
şurada duracağım.
Ha, ne yapacaksın orada?
Bombayı yapacağım ve fışkırtacağım
Hı.
Hı.
enişteme.
Enişteden fışkırtacaksın.
Burnunda et var çocuğun. Bu son bir aydır falan böyle şey konuşuyor.
Genzinden mi?
Genizden konuşuyor.
Hmm, olabilir.
Olabilir bu.
Patladı. Adam gel yapalım.
Mustafa'ya gitti.
Biraz daha geçsin de baktıracağız.
Bombaydı bu Mustafa.
Sanki bana şey gibi geliyor böyle.
Enişteme götürüyordum tam sana.
Hani isteyerek yapıyor gibi geliyor.
Hmm.
O ayağımı kopardım.
Ay eniştenin ayağına gitti.
Şimdi başardım, enişteme götürdüm.
Konuşurken de hiç bak bazen biz o kalın ses çıkmıyor.
Yine yapayım enişteme.
Genizinden ses çıkmıyor. Hani isteyerek yapıyor gibi.
Nereye gidelim? Ha, nereye gidelim?
Baktırırsınız olmazsa gene bir baktırırsınız ya.
Enişte.
Baktırdık şunu bir.
Nereye gidelim? Gezmeye gidelim mi? Nereye gidelim?
Balıkların oraya.
Nereye gidelim?
Balıkların oraya.
Balıklar nerede?
Balıklar da kapalı herhalde ya.
Bizim evinin tam şurası.
Nerede? Şurada.
Sükût hayali olacak çünkü balıkları kaldırdılar.
Tamam gidelim.
Neden kaldırdılar?
Ama ben üstümü giymiyorum anne.
Tuttular, dağıttılar onları.
Tabii annene söyle hadi, anne üstümü hazırla benim de.
Tamam.
Tamam mama. Alıştı.
Balıkları kaldırdılar.
Ha, tamam.